Çorabımızın şöyle ucundan bir tam baş parmağımızın geleceği, bir de işaret parmağımızın geleceği yere küçücük ama küçücük açalım ki çok oradan şey olmasın. Minicik delikler açacağız. Bir buraya, bir de buraya. Sonra isterseniz e, çorabınızı süsleyebilirsiniz.
Geri kapat.
Ona göz yapabilirsiniz, ona boynuz yapabilirsiniz. Ama böyle düz de kullanabilirsiniz. Evet, delikleri açtıktan sonra da şöyle işaret parmağım ve baş parmağım ebe oluyor. Geri kalan üç parmağım, yani orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmağım saklanıyorlar. Onlar saklandı, bu ikisi dışarıda ebe. Artık ben bundan sonra kalemlerimi sadece, bakın bunlar şu üç parmağım aşağıya gitti ya, onlar destek olacak. İki parmağımla kalemimi tutuyorum ve şunlara dayıyorum. Bakın kalemimi bunlara dayıyorum. Bu üçü de onlara yardım ediyor. Bu üçü sadece tutmam için bana yardım ediyor. Gördünüz mü? Herkes göstersin bakalım nasıl tutuyor bu şekilde kalemi.
Biraz şöyle.
Evet, çoraplar işe yaradı.